2012 DGS Sözel Mantık sorularının çözümünü yapıyoruz. Şimdi öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar veriyoruz. İçinde harf ve veya harfler bulunan plakaların yan yana getirilmesiyle anlamlı kelimeler oluşturulduğu bir oyunda aşağıdaki kurallar geçerlidir. Plakaların içindeki harfler veriliş sırasıyla veya veriliş sırasının tersiyle kullanılabilir. Örnek olarak A ve Y şeklinde verilen plaka kelimeleri oluştururken I veya Ya şeklinde kullanılır. Kullanılabilir yani. Şimdi bir kelimeden yola çıkılarak ikinci bir kelime oluşturulmak istendiğinde plakaların yer değiştirmesi zorunludur. Şimdi hemen örnek de vermiş bize. Ek, şi demiş. Bunda bir tablo kurmuyoruz. Yorumluyoruz sadece. Şimdi ek, şi demiş. Bunlar yer değiştirmiş. Şike olmuş. Aynı zamanda bunun örneği inceliyoruz şu an. Birincisi yani şuradaki buraya gelmiş ön tarafa şikenin şişesi. Daha sonra ek de yer değiştirerek K olarak gelmiş veya ek olarak da gelebilirdi. Sadece anlamlı cümle oluşturmak istemiş. Mantık bu. Şimdi sadece sorulara bakıyoruz. Bir tablo yok bunda. Hemen 74. soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıda verilenlerin hangisindeki ikinci kelime oyun kurallarına uygun olarak oluşturulmuştur? Şimdi K, Ma. Hemen bakıyoruz. K'ma'ya baktığımız zaman şimdi kural neydi? Şu ma'nın öne gelmesi lazımdı. Ama baktığımız zaman şu ikisi yer değiştirmiş. İlk kelime yer değiştirmiş. Ak başta kalmış. Ma gene sonda. Yani bu olmuyor. Çünkü ikinci kelimenin başa gelmesi lazımdı. B şıkkına bakıyoruz. Dama. Aynı şekilde ma'nın da başa gelmesi lazımdı. Gelmediği için bu da olmuyor. C'ye bakıyoruz. Edip. Edip şimdi şu ikinci kelime dip, birinci kelime e. Şimdi baktığımız zaman ikinci kelime burada pit olarak başa gelmiş. Plakadaki harfler yer değiştirmiş ve birinci kelime olan e ikiye gelmiş. Yani bu çok kurala uygundur gayet. Ve 73. sorunun cevabı C diyoruz. Bak hemen bir alttakine bakalım. Artık. Kurala uygun olması için tıkın kelimesi yani ikinci kelime başa gelmesi lazımdı. Birinci kelime de ikinci yere gelmesi lazımdı ama gelmediği için burada tam bir karışıklık var zaten. Plakaların içindeki harfler bile yer değiştirmiş.
Aynı zamanda ibrik. İbrik'te de aynısıydı. Bak eksik olarak zaten geçmiş. Plakanın içindekiler ayrılmazdı. Bu da yanlıştır. 74. sorunun cevabı C. Hemen 75. soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki verilenlerden hangisindeki ikinci kelime oyun kuralına aykırı şekilde oluşturulmuştur? İkinci kelimeye bakıyoruz. Birinci kelime şimdi elçi. İkinci kelime birinci sıraya gelmiş çi. Birinci kelimede ikinci sıraya gelmiş çile. Bu gayet düzgün. Kurala uygun. Biz kurala uygun olmayanı arıyoruz. Hemen bir diğer soruya bakıyoruz. Diğer şıkka. Aylak. Şimdi ikinci kelime lak kal olarak gelmiş. Ay da gene olduğu gibi durmuş. Evet, bu da gayet uygundur kurala. Şimdi birinci kelime mak, ikinci kelime as. Şimdi as başa gelmiş ikinci kelimede, ikinci halinde yani. As olmuş. Mak da olduğu gibi gelmiş. Asmak. Evet, bu gayet uygun bu da. Birinci kelime ya, ikinci kelime yaban. Şimdi diğer kelimeye baktığımız zaman ba var. Ba. Ba yan olmuş ama ban ayrılmazdı. Ban ayrıldığı için burada bu kesinlikle kurala uygun değildir diyoruz. Kazık demiş. İkinci kelime ık. K diyoruz. Kızak. Evet, bu da gayet uygun. 75. sorunun cevabı da D diyoruz. 76. soruya bakıyoruz. Şimdi paradan arpa oluştururken gerçekleştirenler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi paraya bakıyoruz. Para. İkinciye bakıyoruz. Arpa. Şimdi burada gerçekleştiren kural ne? İkinci kelimenin yer değiştirmiş. İkinci hece mi deriz, kelime fark etmiyor. Şu ra yer değiştirmiş. Ar olmuş. Yani bir yer değiştirme var. İkinci kelimede olduğu gibi gelmiş. Pardon. Aynen. Şimdi birinci kelimedeki ra yer değiştirip başa gelmiş. Ar olmuş. Pa olduğu gibi kalmış. Bize böyle bir kelime lazım. Şimdi asma. Kurala uygun olması için ma'nın olduğu gibi durması lazım. Bak. Ma'nın ikinci kelimedeki ma'nın yer değiştirmesi lazım. Yani asmadan ma ammas olması lazım. Ammas gibi bir şey olması lazım. Yani bu kurala uygun değil. Böyle bir şey olmadığı için uygun değil. B şıkkına bakalım mesela. B şıkkının 75 yani örnekle aynı olması için bir ikinci kelime yer değiştirmesi lazım. Mesela at K olması lazımdı. Atkı olsaydı kurala uygundu. Ama atkı olmadığı için kurala uygun değil. Atık demiş. Kurala uygun değil. Ne demiştik biz? Birinci kelime olduğu gibi karşı tarafa ikinci yerine geçiyor. İkinci heceye geçiyor. İkinci kelimede. Şimdi malaya bakıyoruz. Bunun da düzgün olması için ne olması lazımdı? Alma. Alma olmadığı için bu da yanlış. Çünkü niye alma deseydik bir ikinci kelimedeki iki harfi yer değiştirmiş. Birdeki olduğu gibi durmuş. Alma olmadığı için bu da durmuyor. 76. soruya bakıyoruz. Arsa, Sara. Bunun bakıyoruz. Şimdi kuralda ne diyordu? Kurala benzer olması için A, sar olsaydı bu kelime doğruydu bu kelime. Ama asar yerine sara olduğu için doğru değil. Çünkü neden? Birinci harfle, yani sağdaki birinci harfle ikinci harfin yer değiştirip başa gelmesi lazım. Diğerinin olduğu gibi ikinci sıraya geçmesi lazımdı. Şimdi karaya bakıyoruz. Kara. Şimdi ikinci kelime nerede? İlk de ra. Ra'nın iki harfi yer değiştirmiş, ar olmuş. K olduğu gibi karşı tarafa geçmiş, arka olmuş. Yani bu sorunun cevabı direkt E diyoruz. Mantık bu burada. Yer değiştirmeleri nasıl yer değiştirmiş? Şimdi bu örnek oluşturulurken nasıl oluşturulmuş buna bakıyoruz. Bu şekilde bu sorunca E olduğunu bulduk. Bu da bu kadar.